Tabii şey, evet.
Araba yukarıda. Oraya da gidebiliriz. Daha da girmiş oluruz. Oradan da
Yok, sağ olsunlar.
Daha önce de söz verdiğimiz gibi 8 Şubat Millet Bahçesi'ne, köşesine bir kütüphane yapacağız diye sözümüz vardı. Çok şükür inşaat bitme noktasına geldi. Mevcut bu kütüphane 3 kattan oluşuyor. Giriş katında bilim atölyeleri var. Birinci katında alt yaş gruplarına yönelik olarak, ikinci katımızda üst yaş gruplarına yönelik olarak okuma salonlarını elde ediyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi şehrimizde çocuklarımızın eğitimine destek vermek adına ders çalışacak mekan noktasında sıkıntılarımız vardı. Yalnızca okula gidenler değil, mezun olan kardeşlerimizden de KPSS'ye hazırlananlar, kaymakamlık sınavına hazırlananlar, gelir idaresinin sınavına hazırlanan kardeşlerimizin fiziki mekan olarak ihtiyaçları vardı. Bundan hareketle bunların sayısını artırmaya gayret gösterdik. Mevcutta 21 tane gençlik kütüphanemiz vardı. Şu anda fiilen inşaatı devam eden 6 tane kütüphane inşaatımız da inşallah yaklaşık 3 aya kadar hizmetine de girmiş olacak milletimizin. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çocuklarımıza da daha rahat bu ortamlarda ders çalışabilme imkanı sunan tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte emirlerinde, hizmetlerinde olduklarımızı ifade etmek istiyorum.
Sayın Başkanımız buraya geldiği için teşekkür ederim. Bu kütüphaneden dolayı gene hep yaptıran ve yaptıran, bütün emeği geçen herkese teşekkür ederim. Güzel bir kütüphane oldu. Mesela bütün insanlar buraya gelip yani her şeyi yapması gerekir, yardımcı olmamız gerekir. Yani herkese teşekkür ederim.